Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Side Antik Kenti'ni tanıtacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, burada beş tane kolon var. Burası zamanında gladyatörlerin savaştığı bir yermiş. Ondan sonra burası e, zamanla Osmanlı Devleti gelmiş burayı yıkmış abi. Tabii ki de gladyatör savaşlarını insan katletmek olarak algıladığımız için zaten öyle. Yani yıkmakla haklılar gayet de. Kalan beş tane de kolon bırakmışlar buraya. Yunanlar, yabancı ülkeden gelen insanlar görsün baksın. Turizme katkıları olsun diye. beş tane kolonu enayi gibi herkes bakıyor. O şekilde kolonlar sağlam ama kolonlar gerçekten kaliteli. Ee, son kalite şekilde konuşamadım. Son kalite matematik uygulamışlar. Hepsi birbirinden eşit bölmeli. Bunlar ikinci yüzyıldan kalma şeyler yani, gayet de iyi dayanmış zaten bu yıkılanlar da insan eliyle yıkıldı, yıkılmış yani. O yüzden bunlar ömür boyu durur yani kıyamet gününe kadar. Bu yıkılanlar da zaten Osmanlı Devleti buraya bombardıman yaptıktan sonra yıkmış her yeri hep. Bu şekilde olmuş. Burası bayağı büyük bir gladyatör savaşları olarak kullanılmış uzun bir süre. Evet arkadaşlar. Bu şekilde size Side'yi de göstermiş oluyoruz. Burası antik kent. İç meydana doğru e, şeyler başlıyor. E, gezme yerleri.
Çek kanka, hadi YouTube'a başlayalım, çek.
Ha, YouTube videosuna başladık.
Çek. Başladın mı?
Aynen. Şu antik kenti tanıttık arkadaşlara.
Ön kamera çevirsene.
Çevrilmiyor. Videoya başladık ya.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hani dünyanın bir numara UNESCO tarafından bir numara seçilen yer Manavgat Antik Side'deyiz.
Aynen öyle.
Bilal Anzi. <laughs> Ne oldu lan? Cıvıttınız ama.
Bak şimdi bu yıkılanlar da buraya almışlar. Değil mi?
Evet, tam bir Bilal Hancı konuşması değil miydi bu? Bilal Hancı. Ben devletlerim.
Bunları buraya getirmişler değil mi?
Evet, sen az önce konuşman tam şey diyor işte, yapılan yerinde falan filan tam şey.
Arkadaşlar.
Bilal Hancı
Buraları zamanında Osmanlı Devleti yıkıp buralara getirmiş yani.
Nereden yıkmışlar?
Buralara bombardıman yaptıktan sonra yıkılmış buralar hep.
Telefonunu çıkıyor. Sen onu bırak, telefonunu çıkıyor.
Çevir kanka, kamerayı bana çevir. Çevir.
Evet. Arkadaş.
Evet arkadaşlar, burada yıkılan yerler onlar.
He.
Evet. Ha, millet geçiyor konuşamam.
Ya konuş ya, boşver.
Burayı keseriz, bipleriz.
He.
Küfür etti burada. He? Oğlum hiç uğraşsak mı ki ya?
Bu şekilde yıkıp buraya nasıl taşımışlar diyorsun şimdi.
Ne zaman kişi tutuyor? Kanka şu an teknolojimiz yani. Bura belediye başkanı, Antalya Belediye Başkanı Muhittin Böcek beyefendi. <laughs> Böcek olduğunu nereden götünde mi uydurdu?
<laughs> He?
Yazıyor muydu bir yerde? Yazıyor.
Muhittin Böcek lan.
Nerede yazıyor lan?
Evet arkadaşlar.
Evet, bunlar tekrar tadilat, restore edilecek. Tekrar yerlerine konulacak. Hiçbir işlem, hiçbir üzerindeki detay bozulmadan tekrar yerlerine koyacaklar bunu.
Aa, evet.
Bunlar hani şu anki şeylerde, fırtınada şeylerde yıkılmış. Hiçbir ama zarar görmemiş.
Değil mi?
Hani size
Bunlar bir de Osmanlı Devleti yıkmış buraya saldırınca.
aynen bura
<laughs> Bu şekilde getirip koydular. Buraları gladyatör savaşlarına geri çevirirler mi? Ne?
yapmazlar kanka.
Bence de yapılmaz yani insanlık.
Ama bura şey, bunlar tekrar yapılacak. Yani bu iki yüz sene sonra burası yani büyük bir ihtimal. Hani belediye başkanımızla da konuştuk bu olayı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'yla da konuştuk. Manavgat Belediye Başkanı'yla da konuştuk. Hani büyük bir ihtimal burayı açık hava tiyatrosuna çevirecekler.
Şey demişti. Evet.
Yani bir iki yüz sene sonra hani öyle bir şeye, şimdi hatta öbür sene başlanacakmış.
Evet.
Burayı hani açık hava tiyatrosuna diyelim, hani misal konserler olsun, şeyler olsun. Ondan sonracıma hani güzel bir aktiviteler olsun.
Evet.
Yani bir turizme dönük. Zaten biliyorsunuz size hani turizm kenti, turizm şehri.
Evet.
Hani bildiğiniz üzere burayı öyle yapacaklarmış. Hani çok güzel olmasını bekliyoruz biz de, yani yapsınlar, iyi olur yani.
İnşallah olur yani. Bunların zaten tanesi kaç ton kaç tondur yani? Şu mesela.
Yani tahminen hani bir ton vardır.
Bir tondan fazladır bence. üç dört ton vardır değil mi?
Aşağı yukarı yani ufaklar bir ton vardır ama şu büyükler Bu beşten fazladır lan.
Ufaklar. Aynen.
Büyüktür yani. Hani bunlar şey değil arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz taş.
Taş aynen. İçinde malzemesi yok değil mi? Bir tek taş mı? Bunlar taşı yont, yontmuşlar.
Aynen işte böyle
Elleriyle, tırnaklarıyla.
hani o zaman ta, hani bilmiyorum ama taş ocakları falan.
Şu tarafa doğru gidelim. Şu taraftaki olan olayları, tarihleri anlatalım mı arkadaşlara?
Burayı çeksene.
He.
Evet, buranın hani şey çalışması da Barut Hotels tarafından sponsor edilmiş. Yani sponsorluğunu bütün masraflarını olarak Barut Hotel.
Evet.
Barut Hotel'e çok teşekkür ederiz katkılarından dolayı. Yani burayı güzelleştirecek biliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Barut Otel bu işi çözmüş. Şimdi burada olan olayları anlatacağız size. Çok derin, detaylı bir şekilde araştırdık biz. O tarafa doğru nasıl gidebiliriz? Aşağıdan mı gideriz?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, e, videolarımızı likelamayı unutmayın. Size daha iyi kaliteli videolar çekmek açısından ekipmanımız zaten kısıtlı değil mi?
Evet aynen, yani her şey zamanla olacak. Siz ne kadar izlerseniz, ne kadar şey yaparsanız, katkıda bulursanız hani biz de o kadar size üzerine düşeriz bir şeyin.
Biz size hizmet.
Ama siz izlemezseniz, siz likelamazsanız, abone olmazsanız hani biz de hiçbir şeyin üzerine düşemeyiz, yapamayız yani.
Aynen öyle. Şuraya doğru girelim. Arkadaşlar şimdi buranın yine buralar yıkılmış değil mi? Buraları da yıkmışlar savaş zamanında.
Hani burası hep yıkılmış.
Şimdi örmüşler burayı.
Hani hep yani burası hep yapılacak. Belediye başkanı biz hani dün sabah gezdik. Dün sabah pek video alamadık, sadece bilgi edindik.
Heh, gel gel.
Akşam video çekiyoruz. Arkadaşlar burası hep Muhittin Böcek Beyefendi ile konuştuk. Yani buranın hepsini yapacaklar. Yani güzel bir yer olacak şurası. Güzel bir açık hava tiyatrosu yapacaklar.
Evet.
Yani izler, içlerine mağaza da koyabiliriz dedi. Ama dik mağaza güzel olmaz, sadece açık hava tiyatrosu, şenlikler, şölenler. Hani ayın, yani senenin bir ayın bir kesimlerinde bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Yani burası falan çok güzel olur bence.
Evet evet. O şekilde.
Yani zaten size turizm yeri.
Daha da gelişecek inşallah.
Yani işler çok güzel olacak.
Şimdi arkadaşlar
Zaten burası UNESCO tarafından korunmaya almış. Korunmaya alınmış yani.
buranın sekizinci dünyanın sekizinci harikası olabilir mi burası? Girer mi listeye?
Hani yaparlarsa girer.
İleride.
Ama şu an girme.
Evet. Hem deniz manzaralı, denize sıfır.
Aynen. Zaten arkadaşlar zaten videoda karanlık çıkıyor. Zaten gündüz burası harika bir güzel, harika bir yer. Gece zaten harika güzel ama gündüz harika bir yer böyle. Deniz manzaralı, deniz şeyinde. Yani harika bir şey.
Akşam ayrı bir zevki var, gündüz ayrı bir zevki var.
A- aynen aynen Anıl kardeşim dediği gibi gece gündüz harika bir yer burası. Ama buralar falan hep ışıklandırılacakmış. Böyle restore ediliyor şu an.
Evet, buralar ışıklandırılırsa bunu da Muhittin Böcek ve iletiyoruz yani. Işıklandırma işlemi çok güzel olur. Yani burada kim bilir ne tarihler yatıyordur değil mi?
Ya burası aynen. Şimdi şurası bugün hani buralar hani evsizlerin evi, hani şeycilerin evi, maddecilerin evi falan ama ileride buralar çok güzel bir yer. Çok güzel turizm açılacak. Hatta turistler akın akın buraya geliyor. Her yerden, her memleketten insan geliyor buraya. Her yerden, her ülkeden turistler geliyor. Dikkatini çekiyor. O zaman yapıldığı zaman çok harika bir yer olacak. Ekstra ülkemize bir yani döviz kazandıracak.
Katkısı.
Yani bir para kazandıracak.
Aynen öyle.
Yani çok güzel olur yani.
Ya şimdi tatil.
Boş bir yatırım değil.
Aynen öyle. Şimdi insanların baktığı zaman <coughs> tatil yeri Türkiye'de daha çok Bodrum o taraf, onlar ünlü gibi. Ama artık yani bu taraflar geliştikçe Side daha da ilerleyecek inşallah turizmde.
Aynen, aynen öyle. Dediğin gibi.
<laughs>
Videodayım şu an.
He?
Videoda mı?
Videodayız. Evet.
Bizden olur mu ki?
He?
Bizden olur mu ki?
Kim?
Bizden olur mu?
Olur olur.
Vallahi.
Vallahi. Arkadaşlar şimdi biz bu videoyu sizin için çekiyoruz. Bizim yani buradaki kazancımız bir para olacak.
Yani bir
O parayı da cebimize atıp ekmek almayacağız değil mi?
bugün ayın kaç arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Bugün on sekiz. on sekiz sıfır dokuz iki bin bir tarihinden dolayı iki bin yirmi birde itibaren YouTube'a girmiş bulunmaktayız.
iki bin yirmi bir.
Şu an hani maddi imkanlarımız sıkıntılı ama bu yavaş yavaş olacak. Yani yeter ki siz abone olun kanalımıza ve videolarımızı izleyin ve like atın.
Aynen. Şu an bir tarih açılı bir video çektik ama
Bol bol yorum. Hadi deyin ki, deyin ki Anıl ya da bana yazın Instagram hesaplarımızdan. Onları da açıklayacağız.
Instagram hesabımı açıklamaya koyuyoruz.
Hemen sağ üst köşeye, sağ üst köşeye koyacağız linkini, Instagram şeyimizin kullanıcı adını.
Hı.
Oradan yazın bize, deyin ki şöyle şöyle içerik videolar gelsin, şöyle şöyle içerik videolar gelsin ya da videonuzda şunlar olsun ya da videonuzda bunlar eksik, şunlar eksik deyin.
Evet. Biz
Biz onları tek tek üzerine düşerek yapacağız.
aynen öyle en kaliteli şekilde yapmaya çalışacağız. Şimdiki YouTuber'lara bakıyoruz.
Aynen.
Hepsi böyle yapmacık şey, para için yaptıkları çok bariz belli.
Ya şimdi herkes başlayınca güzel başlıyor, iyi başlıyor, hoş başlıyor. Ama sonra da adam parayı bulunca videoyu yani en kolay artık şeyine geçiyor.
Sonra cıvıtıyor. Cıvıt. Para için atıyorlar.
Zevk kısmına. Hani gerekli şeyler yapmıyorlar artık.
Aynen öyle. Gayet bunu zaten izleyiciler görüyor, anlıyor her şekilde. Şimdi burada buraların yapılma amacı neymiş? Burada ne olmuş? Buradaki olay ne?
Burası kutsal bir mekanmış. Hatta şöyle işlere doğru gidelim.
Aa, evet.
Arkadaşlar biraz karanlık, kusura bakmayın.
Biraz.
Gündüz çekim alamadık. Gece başladık çekimlere.
Evet, gündüz.
Biraz da bizim imkanlarımız kısıtlı. Yani vaktimiz yok. Yani şöyle gösterebilirim size. Arkadaşlar burası bir kiliseymiş. Tapınak böyle yani ibadethane gibi bir yermiş.
Evet. İçeri girelim mi? Flash'ın var mı telefonda? Flash'ı daha açalım. İçeri görsün izleyicilerimiz. Kıymetli.
Yani bak.
Gel girelim içeri. Şu an normalde biz buraya girmeyiz. Normal bir şartta ama izleyicilerimiz için giriyoruz.
Ya burası kiliseymiş arkadaşlar. Burası yani yıkılmış ama Rus yıkılmışsa bu birleşik bir kilisi, kiliseymiş burası.
Buradan al.
Ha burası tapınakmış.
Baksana içine.
Bak şöyle falan.
Heh. Firavunu gösterelim arkadaşlara. Bunlar yatan firavunlar. La firavun firavun. Şu şunun içinde firavun var. Şu. Şöyle içeri girelim mi?
Kanka burası Yunanistan.
Heh. Heh.
Firavun Mısır.
Tamam da firavun var. Mumyalamışlar mı, ne yapmışlar? Anlamadım ki şunu.
Ha bunu diğer tarafına gidelim. Bak gel geçelim.
Bak bu, burası burası ayrı bir bölümü.
Bu
Burası şey kilise zaten. Burada haç işareti falan var ama gözükmüyor zaten.
kilise.
Ee, ışıktan dolayı.
Hani tarihi girişte olan tarihi gir, hani haç işaretleri falan var.
Buralar hep şey yani değil mi?
Ha...
Hiç değişmemiş. Nasıl yapıldıysa.
Arkadaşlar burası hani bildiğiniz gibi yani o gün ikinci yüzyıldan beri burası böyle. Hani bir yapmacık değil buralar.
Evet, insan eli değmemiş.
Taşlar hani aynen insan değil mi? Yapmacık değil.
Bu şekilde arkadaşlar. Video on iki dakika olunca kapatalım ya. on bir buçuk. Hemen hızlı bir şekilde gösterelim mi? Oraya gidebilir miyiz?
Arkadaş, şu arkadaşlara bir röportaj yapalım mı?
Arkada hep oturuyorum zaten amına koyayım. Edersen çalıştırıyorum.
Şu arkadaşlara bir röportaj.
Bunu arkadaşlar. Kardeşim merhaba.
Merhaba.
Ben YouTube kanalından Anıl ve Görkem.
Evet.
Dünyayı geziyor, tarihçi. Evet, şimdi memleket neresi?
Türk.
Flash gözükmüyor burası. Biraz ışığa geçelim. Seni ışığa alalım.
Beni aşağı alın. Beni
Gel.
Hani buralı mısın kardeşim?
niye aşağı bu konuda çok şey yapma.
Buralı mısın?
Manisalıyım kardeş. <laughs>
Buralıyım de lan.
Ben mi? Ben buralıyım.
<laughs>
Burayı kesersin. Burayı da kes.
Yani buralı mısın?
Ben buralıyım. Manavgatlıyım.
Evet.
Evet.
Manavgat'ın yerlisi mi?
Heh, şimdi kamera açısı.
Evet. Sen ekonomik yüklemeye mi geldin buraya?
Ha bura...
Hayır.
He? Burada bir bara gireyim mi?
Sen ilk önce telefonunu bir çek. <laughs>
Kardeşim şimdi buranın tarihçesi nedir?
Buranın tarihçesi nedir?
Nedir ne değildir? Burası nedir?
Çok biliyor musun, anlıyor musun?
Yani insanlar geliyor ama nedir burası?
Burası
Ne için geliyorlar? Burayı kim yapmış? Neden yaptırmış?
burası ikinci yüzyılda Apollo tapınak olarak yapmış. Tek bildiğim bu kadar.
Apollo Tap.
Ha aga ben genelde buraya arkaya karı götürmek için
Yunanistan'ın mı burası?
Tapınak şurası.
geliyorum. Benim
<laughs> Evet arkadaşlar, biz içerimize geri dönüş yapalım.
Orayı keseriz, siktir git ben de.
Buralar hep,
Arkadaşlar burayı hep kesmiş ama burayı hep tadilat yapmış. Sadece böyle gösterebiliyoruz.
buranın daha devamı olacak yani.
Aynen.
Ay. Bu şekilde size e, evinizden çıkmadan, masraf yapmadan en güzel şekilde göstermeye çalıştık.
gece gece çektiğiniz hiçbir şeyden bir şey belli olmuyor ki. Hiçbir şey görünmüyor. Ben kendim YouTube'da olsam bu videoyu izlemem. Çünkü hiçbir şey görünmüyor.
Biz öylesine çekiyoruz kanka.
Ama yapacak bir şey yok yani.
Aga yani şu an GoPro ile falan değil de hani böyle
GoPro ile falan çekeceğim oğlum.
Neyse arkadaşlar, olsun, yine gören gördü, görmeyen görmedi.
telefonla da çekilir de.
Biz elimizden geleni yaptık.
Yani
Bu tarz içeriklerin gelmesini
P U B G mi çekelim biz?
yok P U B
istiyorsanız
P U B G videoları mı çekelim?
G demiyorum ama
kanala abone olun.
ha böyle gezi şeyinden çok
Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
manyak bir video.